Dünyanın değil, evrenin en yalnız insanı.
Bir pazartesi sabahından hepinize merhaba arkadaşlar. Günaydınlar, iyi akşamlar. Günün hangi saatinde izlediğinizi bilemiyorum. Ve Karınca Sanatı kanalına hoş geldiniz. Ben Arif. Neden pazartesi dedim ve neden bir rat faresi besleme rehberinin girişini böyle bir masada kargolarla yapıyoruz? Ondan bahsedeyim. Her pazartesi sizlerin kargolarını kargolamaya çalışıyorum. Sizlerin siparişlerini kargolamaya çalışıyorum. O günlerden birindeyiz. Onları göstermek istedim. Böyle özenle hazırladığımız epey de sipariş var. Burada 10 tane sipariş var. Evet, pembe kedili bir çantayla taşıyorum. Çünkü anca böyle götürebiliyorum. Nasıl götüreyim yani? Burada da iple bağladım. Ayrı ayrı kişilere gidecek bir siparişlerin olduğu kargoları görüyorsunuz. Eğer sizler de karınca ekipmanına, teraryum ekipmanlarına, belki sürüngen beslenme alanlarına, yuvalarına vesaire vesaire ihtiyacınız varsa açık... Sen ne yapıyorsun? Layla? Pis. Bir şey anlatıyorum burada ya. Eşek sıpası işte, görüyorsun değil mi? Eğer ekipmanlara ihtiyacınız varsa açıklamalar kısmındaki Karınca Sanatı mağazamızdan bunları giderebilirsiniz. Böyle çok güzel hazırladım. Dedim bunu da bir göstereyim. Gelin videonun asıl kahramanına geçelim. Bade'nin yanına gidelim. Evet arkadaşlar, geldik videonun asıl kahramanı olan, sizin yaklaşık 9 aydır besleme rehberini beklediğiniz Bade'nin yanına. Hemen bilenleriniz ve bilmeyenleriniz için açıklama yapmış olayım. Bade yaklaşık 9 aydır benim farem. Bilenleriniz vardır. Aslında benim fare fobim vardı bu seriye başlamadan önce. Fare fobimi yenmek adına ve örnek olmak adına Bade'yi sahiplendim. Bade dediğim gibi 9 aydır bende ve yaklaşık 1 yaşında bir dişi rat faresi. Rat faresi besleme rehberinin birçok kaynağı var ancak benden de isteyen arkadaşlarımız oldu ve benim de bazı yöntemlerim olduğu için sizlere bir besleme rehberi çekmek istedim. Öncelikle videoda hangi partlar var? Kısaca onlara değineyim. Bir beslenme alanında bir besleme kabının ihtiyaçları nelerdir minimalde? Hangi ekipmanlara ihtiyacımız var minimalde? Ve en önemlisi bence bir besleme rutini nasıl oluşturulmalı Bade gibi bir rat faresinde? Bunlara değinebileceğim çünkü çok toksik besinlerin, verilmemesi gereken besinlerin olduğunu bilmeniz gerekiyor bir rat faresi beslerken. Bu da burada takılsın. O zaman başlıyorum. Bir besleme alanı nasıl oluşturulur? Ondan başlıyorum. Bade tek başına yaşayan bir rat faresi. Onun için minimalde tabii ki yeterli olabilecek bir kap. Böyle bir 40 litrelik saklama kabı. Uygun fiyatla edinebileceğiniz bir ekipman bu.
Yurt dışında belki örneklerini görmüşsünüzdür. Akvaryum gibi büyük akvaryumlarda, cama cam akvaryumlarda besleyenler var. Kafeslerde besleyenler var. 2 metre böyle 50'ye 80 kafeste besleyen insanları görmüşsünüzdür belki. Hamaklar kuruyorlar vesaire vesaire. Ancak minimalde neye ihtiyacımız var? Bir taban malzemesine ihtiyacımız var. Burada taban malzemesi hayat kurtarıcı. Kemirgenlerin çoğunda kullandığımız gibi burada misafir hamsterlarımız var mesela. Onlarda da kullanıldığı gibi bir talaş kullanmak. Bu noktada kaliteli talaş kullanmanız iyi olacaktır ve sık sık değiştirmeniz iyi olacaktır. Bakmayın benim bu kadar ayıptır söylemesi dışkılı bir talaş barındırdığıma. Yoğunluktan ötürü yaklaşık 3 haftadır altını temizleyemedim. Normalde en az 2 haftada bir altını temizliyorum. Burada kaliteli talaş kullanmanızdan ziyade talaşın sık değişmesi önemli. Çünkü talaş tozlanabilen bir malzeme. Tozlandığı zaman da farelere, kemirgenlere zarar verdiğini söyleyen insanlar var. Bazı hobiciler var. Bu doğru. Yani nefes aldığınız yerin çok tozlu olduğunu hayal edin. Talaş kullanmamız gerekiyor. Dediğim gibi en azından bir 40 litrelik böyle büyük, galiba bu 70'e 50 ya da 40 olması lazım bir kap. Derinliğimizde nereden baksanız 25 santim, 20 santim falan ve gayet yeterli. Tek fare beslediğimiz için yeterli bu arada. Gelelim ekipmanlara. Oynayabileceği benim adıma, yani burada tek başına yaşamasını zaten içim el vermiyor ama en azından oynayabileceği birkaç oyuncak iyi olabilir. Burada Karınca Sanatı mağazamızdan alabileceğiniz delikli kütük, bir tane de masa tenis topumuz var. Tekerlek vesaire gibi gibi ekipmanlar konulabilir ama fareler büyük olduğu için, rat fareleri, hamsterlar gibi küçük olmadığı için o tarz ekipmanlardansa alanını büyütmek veya arada dışarı çıkarmak iyi olabiliyor. Onun dışında bir mağara, gördüğünüz gibi bir mağarası var Bade'nin. Mağara çok iyi olacaktır. <laughs> Bu arada ne yapıyor? Heyecanlandı herhalde, mağarayı devirecek. Neyse, bir mağara, bir kuytu alan oluşturmak güzel. Hatta talaşı derin tutup mağarayı böyle bir in gibi kazmasını sağlasanız çok çok daha iyi olabilir. Mağara neden önemli? Bütün memelilerde olduğu gibi kedilerde, köpeklerde de gözlemleriz. Uyuma esnasında böyle kuytu bir alan ararlar ya. Onun için mağara tarzında bir yuva gayet güzel oluyor. Karanlık, böyle biraz daha loş bir ortam sağlaması adına. Ardından suluğumuz var. Büyük suluklar tercih edebilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken saklama alanının yüksekliğinden daha uzun olmaması. Bade bunu ucu ucuna içiyor ama şu zamana kadar 9 aydır bende hiç susuz kalmadı. Suyunu 2 günde bir en azından tazeliyorum. Çünkü taze su önemli. Çok fazla su içiyor. Kafa yersiniz yani. Yavruyken böyle 3 gün 4 gün gidiyordu ama büyüdü. 2 günde bir en azından tazeliyorum. Çok hızlı bitiriyor. Ona çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ve alttaki dışkılı talaştan yemi ayırabilecek bir yem kabı sizin işinizi görecektir arkadaşlar. Genel olarak Beslenme alanı ihtiyaçları bunlar. Ben ne yaptım beslenme alanı oluştururken görüyorsunuz zaten. Bir tel aldım. Gittim nalburdan tel istedim. Bu bildiğiniz galiba kümes hayvanları için kullanılan bir tel. Cırt cırt kelepçelerle kestiğim kapağa bunu taktım. Delebilirsiniz. Isıtılmış bir metal yardımıyla delikler açabilirsiniz, kesebilirsiniz, yarabilirsiniz. Ancak en temiz böyle bir alan oluşturmak. Sanki böyle hani belki bilenleriniz vardır. Ev ortamında bıldırcın vesaire beslerler, keklik beslerler vesaire ya da tavşan beslerler. Bu tarz kafeslerde kullanılan bir yöntem bu tel. Kemirir vesaire dediler ama gördüğünüz gibi hiç 9 aydır yani besliyorum Bade'yi. Bir kere bile delmedi. Bazı böyle deforme olan yerler var ama delik açamadı, açmadı, ihtiyaç duymadı, kaçmadı yani bu hayvan. Özellikle geceleri çok hareketli olabiliyorlar bu arada ama dediğim gibi kaçma hareketini hiç görmedim Bade'de. Genel hatlarıyla beslenme alanı ve genel ihtiyaçlarını bu şekilde özetleyebiliriz. Gelelim en önemli kısma, besleme rutini. Arkadaşlar bu noktada gerçekten dikkatli olmanız gerekiyor. Zaten hazır yemler kullanıyoruz. Şöyle örneğin bir tane göstereyim. Her pet shop'ta bulabileceğiniz, işte hamsterlar için, ne bileyim guinea pigler için, tavşanlar için kullandığımız bu tarzda mamalar kullanabiliriz. Zaten bunların içinde gördüğünüz gibi doğal içerikler var. İşte kedi maması vesaire gibi böyle ufak hazır yemler, içinde çekirdek vesaire vesaire bulunan birçok malzemenin bulunduğu bir yem çeşidi bu. Buna ek olarak neler neler verebiliriz? Bu her zaman önünde bulunacak. Yani bittiğini gördüğünüz an yenileyeceksiniz zaten bu cepte. Verebileceğiniz alternatif ve vermeniz gereken, çünkü nedir mesela bir insan hep sebze yese de olmaz, hep tavuk yese de olmaz, hep balık yese de olmaz ya. Bu da bir canlı en nihayetinde, iyi bakılmasını istiyoruz, sağlıklı olmasını istiyoruz. Verebileceğiniz besinleri sırayla söylüyorum. Aslında şöyle anlatayım ben ne yapıyorum. Evde ne aldıysam sebze olarak verebileceğim şeyler belli zaten. Örneğin brokoli olabilir, karnabahar olabilir, havuç olabilir, haşlanmış baklagiller olabilir. Hani evde haşlıyoruz zaten, mesela nohut haşladık, haşlanmış nohut verebiliriz. Kabak verebilirsiniz, muz verebilirsiniz, çilek ve benzeri gibi berilerden verebilirsiniz. Elma verebilirsiniz, armut verebilirsiniz, salatalık verebilirsiniz, kivi verebilirsiniz, kavun verebilirsiniz ve karpuz çekirdeksiz olarak verebilirsiniz farenize. Yani mevsimin sebzelerinden verebilirsiniz. Hayvansal protein kaynağı veren kaynaklar buldum. Haşlanmış yumurta, haşlanmış tavuk ve pişirilmiş et verilebileceğini söyleyen kaynaklar da okudum. Ancak ben sadece haşlanmış yumurta beyazı denedim Bade için ve gayet gönül rahatlığıyla yedi ve hiçbir sıkıntı yaşamadı. Hani böyle atıştırmalık tarzında neler verebiliriz? Böyle besleyici de olsun dediğimiz noktada da kedi ve köpek mamaları akla geliyor. Mısır, patlamış mısır akla geliyor gibi düşünebilirsiniz. Hani böyle patlamış mısır kekleri oluyor ya yuvarlak. Onların parçaları gibi düşünebilirsiniz. Kedi köpek mamasında da şöyle bir ayrım yapabilirim. Kaliteli bir köpek maması önerimdir. Kedi mamalarının protein değerleri köpek mamalarına nazaran biraz daha fazla. O yüzden elinizden geldiğince köpek maması ve mümkünse kaliteli bir köpek maması Verebilirsiniz. Ben ne yapıyorum? Kaliteli bir kedi maması. O da nedir? Nedir mesela? Haftada 4 kere veriyorum. Aklıma geliyor. Gel Bade diyorum. Yapıyorum, veriyorum mesela. O tarzda bir besleme rutini var Bade'nin. Şimdi gelelim toksik, yani verilmemesi gereken, kesinlikle bir farenin yememesi gereken besinlere. Ne olur ya böyle elinde vardır. Ha, ye bakayım dersin. Gerçekten toksik olabilecek besinleri sıralayalım. Özellikle arkadaşlar laktozlu verebileceğiniz herhangi bir besin. Bunlara peynir, yoğurt, süt dahil. Çikolata kesinlikle verilmemesi gerekenlerden. Tohumlar, hani hiç şey yapılmış tohumlar, yani midesinde sindirilemeyeceği için sıkıntıya sebebiyet verebilecek. Bu arada yuvayı devirdi. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? İnsanlar seni izliyor ya. Bir şey anlatıyoruz burada. Neyse. Diğer besinlere gelecek olursak avokado vermemeniz gereken, sarımsak vermemeniz gereken, yine aynı şekilde soğan, kahve, çay, alkol gibi şeyleri vermemeniz gerekiyor arkadaşlar. Ve neydi belirsiz sebzeler, hani toksik olabilecek sebzeleri vermemeniz gerekiyor. Bitkilerde dikkat etmeniz gerekiyor. Ya bu özellikle aslında şöyle anlatılabilir. Serbest kaldığında bunları yeme ihtimali var ya, evde geziyor mesela, bıraktınız ya da topu var vesaire, kaçtı. Gitti mesela çiçeğinizi yedi. Çok tehlikeli olabilir. Veya işte bir besin vereceksiniz. Özellikle benim aklımda şu an çikolata var. Hani ufaktan tatsın ya da laktoz mesela, peynir vermemeniz gerekiyor diyebiliriz arkadaşlar. Beslenme rutinleri de genel olarak bu şekilde. Şimdi hızlandırılmış şekilde altını temizleyeceğim. Sizlerle birlikte Bade'yi bir ödül mamasıyla besleyelim ve videomuzu bitirelim. Şimdi sizi sabitliyorum ve Bade'nin alt temizliğini yapacağım. Hadi devam edelim. Bu arada arkadaşlar videoya eklemeyi unutmuşum, hemen şöyle arada söyleyeyim. Şu şekilde alabileceğiniz kalsiyum blokları var. Bunlar da özellikle diş sağlığı için rat farelerinde tercih edebileceğiniz bir malzeme. Ben yani bunu da yine Pet Shop'ta bulduğum için alıyorum. Bu markayı özellikle tavsiye ettiğim bir marka değil ama buluyorum, alıyorum ve diş sağlığı için çok önemli kemirgenlerde. Onu da araya ekleyeyim. Sizler de kemirgenlerinize kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, temizliğini yaptım. Gördünüz hızlandırılmış şekilde. Buraya yemini koydum size bahsettiğim yemden. Suyunu yeniledim. Şöyle görebileceğiniz üzere. Ve talaşını yenilemiş oldum. Talaş olarak da şöyle bir marka kullanıyorum. Gittiğim Pet Shop'ta bu var. Bunu alıyorum. Dediğim gibi olabildiğince bence önemli olan şey talaşın sık sık değişmesi. O toz muhabbetini belki hızlandırılmış çekimde görmüşsünüzdür. Dip artık böyle kullanıla kullanıla talaş toz bağlıyor.
Buna da dikkat edin diyorum. Bir de hani un kurdu vesaire gibi canlı yemlerin verilebileceğine dair bazı bilgiler var. Ancak çiğ bir şeyi vermek bence bir canlıya sıkıntı yaratabilir. Özellikle de ana besin kaynağı olmayan bir canlıya. Pek tabii verilebilir ama yağlandırma ve parazit riski her zaman var. Ben dediğim gibi ödül olarak şöyle bir kedi maması ikram edeceğim Bade'ye ve onun tatlı yiyişini göreceksiniz. Gel kızım, gel kızım. Bak şöyle gösteriyorum. Yavaşça alıyor ve yuvasına gidiyor ve beslenmesini gerçekleştirmiş oluyoruz arkadaşlar. Çok tatlı hayvan ya. Gerçekten böyle korkunuz vesaire varsa yenilmesini sağlayacak bir canlı. Şöyle size yakından çekmeye çalışacağım. Umarım sesim iyi geliyordur. Kapanışı da Bade'nin <laughs> çok yakın bir açısıyla yapmış olalım. Genel bilgiler bu şekilde, yorumlara sorabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir şey varsa. Oda sıcaklığında bakıyorum bu arada. Belki onu söylemeyi unutmuşumdur. Ya bir kediye nasıl bakıyorsanız aslında bir fareye de öyle bakabilirsiniz. Dediğim gibi toksik besinler buradaki en önemli husus arkadaşlar. Yorumlarda sizlerin sorularını da duyarsam, görürsem cevaplamaya çalışırım. Videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz bu arada. O zaman gelin kapanışa geçelim. Bade sizi yiyor bu arada. <laughs> Sizlere karıncalarla ilgili, böceklerle ilgili, hayvanlarla ilgili ve rat fareleriyle ilgili, yani Bade ile ilgili bilgiler sunmaya devam edeceğim elimden geldiğince. Bade sizi yiyecek. Anın düşme, düşme. Dur kızım, dur kızım. Evet, devirdi sizi. Böyle kapanış yapalım. Elime alıyorum. Bade'yi görün. En azından kapağını da kapatayım. Hayvan stres oldu. Neyse arkadaşlar, denedik ama olmadı. Şöyle Bade'yi görebileceğiniz bir açıda sizlere kapanışı yapıyorum. Sizlere karıncalarla ilgili, böceklerle ilgili, hayvanlarla ilgili faydalı bilgiler sunmaya devam edeceğim elimden geldiğince. Videoyu beğenerek, yorum bırakarak ve abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ve bu tarz hayvanların bakım rehberlerini, serüvenlerini birlikte yürütebiliriz diyerek sizlere veda ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ne yapıyorsun? Hani niye devirdin ki kamerayı? Tipe bak. Eşek. <laughs> Neyse arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bade. Bak bak devirecek bak. Göreceksiniz şimdi. Neyse belki onu gösterebilirsem araya sahne olarak eklerim. Gidiyor. Yemi yeni koymuşum bak, tertemiz değil mi? Deviriyor abi. Niye yapıyorsun? Şşt. Çirkin. Bak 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 bak. Niye deviriyorsun? <laughs> Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.